Sevilla. Barcelona benim.
Bir
Barcelona benim.
Ben kimim?
Sen Sevilla. Sevilla abi.
Ha, Yıldızlar Topluluğu.
Seni sevdiğim için Sevilla.
Tamam.
Evet.
Abi takımı seçseydik ya.
Seçtik de abi uğraşamayız o kadar takım makım.
Tamam. Ne yapıyoruz?
Hadi.
O, dur dur oraya basarsan biteriz.
Tamam.
O tap menü abi. Onu bir yukarı.
Tamam abi. Oraya bas tamam.
Ah.
Hazırız. Başlıyoruz. Arkadaşlar tezahürat istiyor. Tamam abi onu bu.
Başlıyor muyum?
Başla.
We're underway in what promises to be a real showcase of the best talents the game has to offer.
Evet.
Başladık.
Başladık.
The flag is raised for an offside.
Offside verdi.
Offside verdi.
Slightly unfortunate.
Ben hücumdayım. Ben hücumdayım. Hadi oğlum.
And the shot!
Hadi. Başla. Şimdi başlıyorum. Artık başlıyorum arkadaşlar. Şu anda başlıyorum. Evet. Evet. Evet.
The clearance is barely out of the area. Possibility here. Bullseye. Not only did he create the space for himself well, he stayed so calm in front of goal.
Biter. Bu maç burada biter. Bu maç burada biter. Bir dakika. Bir dakika. Bu maç burada biter. Golü attım, kazandım mı? Şimdi bir dakika. Acun Ilıcalı şaka yaptım. Uzaktan kumandalı, arkada başkası oynuyordu. Nerede oynayan arkadaş? Evet, o arkadaşa da büyük alkışlar alalım. Evet. İntikam soğuk yenen bir yemektir arkadaşlar. Ben dedim bu iş bir bir olur diye. Hocam ama iyi oynayınca bir şaşırdım değil mi ben? Hele golü yiyince.
Onlar orada ağızlarından su akarak izliyorlar. İkisi de çok fena.
Vallahi. Sizin ekip mi?